Merhabalar, hepiniz yeni bir Rivals videosuna daha hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu izledikten sonra da veya şimdiden de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ilk bölümde e, ilk Rivals videomuzda dörtte dört yapmıştık. İkinci videoda biraz ivmemiz düşmüştü. Hedefimiz biliyorsunuz Division Rivals'ta bizim beşinci klasman. Şu an altıncı klasmandayız. E, bir maç var aramızda ama bir türlü in çık in çık hep aynı yerde kaldık. Videoya, daha doğrusu bölüme başlamadan önce dört tane paketimiz varmış. Bunları gelin sizlerle birlikte bakalım, açalım. Yani mucize arıyoruz demeyeceğim artık ya. Şu Elektrum ya da ikiliyle başlayalım hemen hızlıca. Zaten klasik hızlı hızlı açarız. Ne verdin abi? Ha, verdiği şeye bak, gümüş veriyor yani. Ne mucizesi abi, bundan ne beklenir ki? Küçük Elektrum'la devam edelim. Hadi ya, sen bir şey ver bari. Aha. Hiçbir şey patlamadı. Dandik bir şey ne? Olsun, bir tane sağ kanadını verdi. Oo, adama Traore vermiş. <laughs> Bakmadık bile ama.
Tanıştırayım Tayfun, Tunç, alternatif sporcu arkadaşım benim.
Ignason hızlı sat mı diyelim? Hızlı sat ya, ne uğraşacağım seninle.
Tek var insan yok. Şşş, bana mı koyuyorsun abi?
Adama Traore'yi vermiş. Adama Traore'yi geçen yıl en çok yedekten gelip e, oyunda kullanılan oyuncuydu Adama Traore. yetmiş beş seksen üçü açalım. Hızlı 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 açıyoruz. Hadi ya. Hadi be. Yine sağ, sağ bek. Çapa. Ümidi abi bu videoyu izle.
Haydi bakalım.
Mucize arıyoruz ya.
Hocam.
Sen izliyorsun diye bir Messi yok mu?
Mucize arıyoruz. İki defa walkout.
Hadi be. Messi verip Fransa'ya dönmemiz yok mu peki?
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Oğlum inşallah video böyle devam etmez ha. Ayoze Perez çıktı. Bu ne abi? Nadir bile değil.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Şimdi geldik, yavaştan maça başlıyoruz. Kadro kısmına. Sonunda aldık abi. Alphonso Davies biraz piyasada da düştü. otuz K civarında aldım. yirmi sekiz yirmi dokuz otuz yani o civarlara. Ee, Adama Traore'yi denemek istediğim için yedeklere koydum. Ee, Lucas Moura normalde oluyordu yedeklerde. Aslında Lucas'ı kesmesek iyiydi. Şutu olan tek kanat o. Şuraya bak diye bir altmış yedi. Adama Traore altmış altı. Nasıl topa vuracak bunlar?
Hayda. Bitti.
Neyse. Hızlarına güvendik yani. Ee, savunmayı biliyorsunuz. Mbabu'yu geçen e, maçta görmüştük zaten. Alphonso Davies sol beki iyi tamamlayacağını, ileri iyi çıkışlar yapacağını düşünüyorum. Bu kadroyla ilk maça başlıyoruz. Hadi bakalım. Maça başladık. İlk maç. Hadi abi. Bu sefer bir dörtte dört daha çakarız ya. Hadi. Malen. Malen. Verdi bizim adama. Dembele.
Yürü. Dembele yürü. Dembele. Aman aman aman, Alfonso o kadar övünce Nazar Edition hemen devreye girmesin. Vurmasın kafayı. Kastel. Nkunku'ya. Nkunku direkten döndü. Ah. Çok iyi vurmuştuk be. Aldı Nkunku. Nkunku versene Maximilian'e. Maximilian gol. Gol geldi. Dakika on dörtte yine iyi başladık. Yine iyi başladık. Güzel gördü. Bir an offside mı dedim ama değilmiş. Güzel gördü. Bu arada yukarıda internet işareti var ama ya oyunda bir problem yok. F P S olarak da bir problem yok. Niye böyle anlamadım. Nkunku verdi Dembele'ye. Dembele, Dembele şık geçti.
İyisin Osman abi.
Dembele. Dembele, Dembe penaltı. Dembele penaltı aldı, kırmızı kart. Rakip de aldı. Dembele abi sen bir dur. Sen dur klasik. Fekir. Fekir. Fekir iki sıfır. Oğlum şey olmasın bu. Dejavu gibi olmasın. iki sıfır, dört sıfırdan dört bir sonra dört dört yaptılar ya geçen bölüm. Malen üç sıfır. İyi gittik, iyi. Farklı maç. dört sıfır. otuz sekizde dörtledik. Ve Malen ben beşi atarım. Oynama oyna bakmam dedi. Yazdık. Güzel aşırtma. Fekir. altı. İlk yarıdan altıladık.
Neden altı tane hocam biliyor musunuz? Hiç biliyor musunuz? Hiç aklınıza geldi mi bilmiyorum yani.
Hiç bilmiyorum. Hayır.
Neden beş tane değil mesela? Niye altı tane? Niye yedi değil?
Adam iyice cıvıdı. Adam maçtan koptu ya. O kırmızı kart deli. Ya ben atarım ben. Benim için sorun yok.
on sıfır. Yani ben atarım, ben sabaha kadar atarım. Benim için problem yok çok.
Hayır hayır. Yapma ya. Hayır atma başımız üzerine ama atmayın arkadaşlar. Bakmıyorum, atmayın ya.
Bitti. Tam tamına on gol attık. on sıfır bitti maç. Yani yirmi sıfır da bitirebilirdi.
Acımıyorlar bile üç, dört, beş yani maç devam etse hala gol atmak için üstüne geliyorlar yani senin.
Yani ben çok ilginç, çok oyuncu gördüm böyle işte çıkan, quit atan filan. Bu adam hem çıkmadı. Yani dört beşe kadar zaten kendimiz attık. Ondan sonra kaleciyi getirdi. Kaleciden topu aldım attım filan. Bu adam çıkmadı yani ilginç şekilde. Maçın sonuna kadar da top çevirdi böyle. Ben de baskı yaptım. Aldım da attım, aldım da attım. İlginçti yani gerçekten ama bize fark eder mi? Fark etmez. Mis gibi yirmi dokuz şut çekmişiz. Adam iki şut çekmiş. O da maç başında galiba. Ya iyi yani. Keyifli oldu. on gol attık. on golle başladık. Hadi bakalım. Ve beşinci klasman. beşinci klasmana da girdik. Girişi yaptık.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Evet, fantastik başlangıcın ardından ikinci maça başlamadan yine görevlerden iki paket daha gelmiş. Yine bize silver milver bir şey verir de. Sıfır beklenti abi. Al küçük elektrum. Ver şimdi bana verecek silverlar biliyoruz yani. Ver abi silver'ı. Verdin, sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Bunlardan bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Tamam, şimdi geldik nadir elektrum oyuncu paketine. Bari buradan bir şey ver kardeşim ya. Bu ne ya? Aha patladı bir şey. Belçikalı Emo. Ulan.
Anasının a- <laughs>
Şimdi artık derece yükselmeye çalışıyoruz. Zaten yükselirsek dörde kadar çıkacağız. Şimdi hedef dört. Hadi bakalım. Abo. Abo. Çok boş kaldı. Çok boş kaldı. Lan bir şey diyoruz. iki dakika yaşamıyor kale. Bravo ya. Yok yok. Şimdi işte Alfonso'nun o koşularından biri. Alfonso. Davis verdi. Fekir'in önüne verdi. Fekir! Gol geldi. Alfonso o koşuyu yaptı. Fekir golü getirdi. Malen verdi. Oyunu da açtı Osman Aga'ya.
Osman abiyle Sinan abi yok mu baba?
Daha ortalıkta gözükmediler, dur bakalım.
Osman Aga geldi. Osman Aga topla gitti. Çekti de. Dembele kaleci. Çok iyi, çok iyi, çok iyi şut. Tek elle çıkardı. Birle çıktık. Hadi bir boşluk var. Fekir solunu aldı. Fekir!
Fekir! Muazzam attı. Muazzam attı, muazzam. Şuna bak. doksanın bir altı. Topu sürdü, orta sahadan aldı, topu sürdü. Ağlara bıraktı. Şimdi Adama'nın önü bomboş. Adama o sevdiği boşluklardan biri. Adama arka direğe. Ulan arka direğe. Beyler. Davies çeviremedi. Talisca yerde verdi. Mane. Bu nasıl şut lan? Dik gitsin. Bitti. Fekir düellosu. Fekir iki tane attı. Ceza sahası dışından iki tane sallayıverdi. Maçı aldı. Muhteşemdi ya. İki tane klas gol attık gerçekten. Şimdi Malen. Ah, güzel güzel. Şimdi aldı Dembele. Dembele aldı verdi. Şimdi Dembele'ye bir daha. Dembele. Dembele çevirdi de Fekir. Dembele çevirdi Fekir. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Easy easy devam. Topu da kazandı Malen. Şimdi Malen. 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 Aşırttı. Malen iki oldu. Bir an direkten dönecek sandım. Yine hızlı başladık. Yine hızlı gidiyoruz. on sekizinci dakika iki sıfır.
Bak bak.
Bir de orada şey olur.
Haydi.
Kaliteli. Çok iyi bir şut. Gerçekten harika bir şut.
Dani kaleye baktı. Dani ne yaptın Dani?
Gördü. Fekir. Güzel güzel. Allah Allah. Hiç beklemiyordum Lukaku'dan öyle bir şut.
Sabri abi.
Allah Allah. Göz göre göre kaçtı. Zoho. Ya çok basit ve iğrenç bir gol yedik yani.
Abi amma terledin sen de ya.
Solo! Dembele solo! Osman Dembele soloyu yaptı. Muazzam gol. Of of of. İşte böyle saçma gole kaliteli golle cevap. Bu arada oyun kastığı hala frikik şeyi köşede gözüküyor.
Ay, birileri kendini Dembele sandı.
Osman Aga'nın şerefini, namusunu iki paralık yaptı.
Kale muazzamsın ya. İyi geçtin, iyi de pas. Mbabu'ya. Mbabu'ya nefis bir pas. Mbabu. Fekir kaleci. Bitirin lan. Ah Malen. Ciddi bir boşluk var. Adama Traore. Lan. Rakipten, rakipten, rakipten. Rakipten. Yazdık be. Ağlaya ağlaya yazdık. dört bir. dört bir. Üçüncü maçtan da yine farklı bir skorla maçı kazandık. Dördüncü ve son maç için kolları sıvadık. Bu abi yalnız. Bu ne oğlum? Karışıyor bunlar. Bayağı sağlam kadrosu vardı yani. Salah Mala. Yine Premier Lig kadrosu. Lan. Oğlum bu çok ekstra saçma bir goldü lan. Yedik de yani. Kale neleri çıkardı, bunu yedi. Yani öyle köşeye möşeye de gitmedi. Baksana kartlara. Adamın kartları sağlam da yani. Kartla oynansaydı FIFA. Demi Maximilian. Demi Maximilian. Demi Maximilian. Diğerleri yetişememişti. Dar açıdan vurayım dedim de. Aldık topu. Topu aldık. Malen. Yürü Malen. Malen. Şimdi Fekir. Fekir. Kante hocam bunlar ne ya? Evet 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 evet. Evet kırmızı. Evet kırmızı. Ne abi bunlar? Arkadan direkt çifte daldı.
Bileklere ser. Hocam yapma ya. Kırmızı nedir hocam? Ben
Biz de hocam. Hocam yapma sen de, kırmızı verdin diye Süper Lig hakemleri gibi.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Dembele. Hocam kayıyor bak, sürekli kayıyor hocam. Gör bunları ya. Şimdi Fekir. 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 Fekir yuh. Kaleci nasıl çıkardı lan onu?
Yapıyorsunuz.
Şimdi Fekir'e nefis top. Fekir. Kaleci. Ulan. Neler kaçıyor neler. Herif hem kalıp gibi hem de geçilmiyor. Tamam sakin kalede. Kale.
Abi hiç hak etmedi ya. Yani şu adam şu maç şu an iki sıfır var ya, hiç hak etmiyor.
Abi ne oluyor size ya?
Ya ne deviriyor sen? Versene müziği.
Çok güzel Diagne.
Kore'nin önüne. Kore aldı. Kore'ye. Korea. iki bir. Fekir sen muazzamsın ya. Bir pas verdi. Hadi abi, hain monster ne ya? İsme bak.
Sen önce karının adını düzelt. Muzaffer diye kadın ismi mi olur?
Aldık o topu. Aldık o topu. Aldık o topu hocam, bu ne ya?
Ben, ben, ben,
Anam anam anam. Anam kale çok iyisin. Bravo kale. Yerden verdin. Adama Traore döndün. Döndün. Verdin. Laimer. Laimer. Çekti vurdu. Hadi beyler sokalım şu topu içeri hadi. Yıkılmadın adama. Adama verdi bıraktı. Lan Malen.
Allah'ım bana güç ver. Ne günah işledim bu deliler arasına beni attın.
Şimdi Diaby. Şimdi Diaby. Şimdi Diaby. Şimdi Diaby hocam. Hocam verdi penaltıyı. Aldık penaltıyı. Aldık penaltıyı. Hadi doksan artı bir. Telafisi yok. Telafisi yok. Elim ayağım titriyor. Hadi Fekir. Fekir! iki iki. iki iki. Koş oğlum be. Hiç hak etmediler bu maçı. Of. Of of of. Bitti. Elim ayağım her tarafım ter içinde sırılsıklam oldum. Uf, muhteşem maçtı. Uf, muhteşem maçtı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.